Kerem. Hayırdır oğlum? Alo. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Niye ağlıyorsun oğlum?
Abi benim elim attı, bir iş niye yarım kalıyor ya? Elim attı bir iş niye patlıyor benim ya? Ha?
Oğlum ağlama. Kerem.
Abi çok zoruma gidiyor ya. Çok zoruma gidiyor bak. Seviyoruz olmuyor, çalışıyoruz olmuyor. Lan hayat kuralım diyoruz olmuyor. Ben yanlışı nerede yapıyorum dayı?
Sende yanlışı yok. Yok sende yanlış Koçero. Sen yanlış adam değilsin. Sen kimseye yanlış yapmazsın. Bak bakayım bana. Yüzüme bak bakayım. Hı? Ne görüyorsun suratımda?
<laughs> Abi kafanı gözünü patlatmışlar. <laughs>
Bakamazsın tabii, ben sana söyleyeyim. Senin suratında paramparçık etmişler. Oğlum hayat böyle bir şey. Yani bize de sokaktaki kuşun, denizdeki balığın, ne bileyim köpeğin delisi denk düşer ama. <laughs> Yani kardeşim olsan, yani benim bir kardeşim olsa senin gibi olurdu. Bir kardeş de ancak ve ancak abisine benzer. Başka birine benzeyecek hali yok.
Aynen abi. Abi sen niye çağırdın buraya beni?
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama beni kesmeden dinle.
Tamam abi.
Eğer bu gece benim başıma bir şey gelirse Zeynep ve Aylin sana emanet.
Ne demek benim başıma bir şey gelirse abi? Ne demek sana emanetler abi? Ne olacak bu gece Kadir abi?
Bombalı saldırının emrini veren adamı buldum. Karımla kızımın katilinin adresleri bende.
O zaman ben de geleceğim abi.
Yok, hayır. Benim meselem bu.
Abi geleceğim.
Geride düşünmen gereken Cemre var, anam var. Gencecik adamsın, pırlanta gibi çocuksun. Yaşaman gereken daha birçok şey var. Sana o yüzden söylemedim. Benim meselem. Benim başıma bir şey gelirse Zeynep'le aynı sana emanet.
Kadir abi yapma.
Ben ne diyorsam onu yap. Benden haber bekle.
Tamam.